E, tabii başka konularımız da var. Dilerseniz onlara geçelim. Çok fazla süremizden de yemeden. Baş dönmesiyle devam etmek istiyorum.
Evet.
Baş dönmesi nedir?
Baş dönmesi kişinin ya kendisinin dönmesi ya da çevresinin dönmesidir.
Hı hı.
Ee, gerçek bir dönme hissidir. İşte yer ayağımın altından kayıyor, sersemlik hissi gibi durumlara biz yalancı baş dönmesi diyoruz.
Hı hı.
Ee, baş dönmesinin Latince ismi de vertigodur.
Hı hı.
Vertigo bir tanı değil, bir belirtidir. Baş ağrısı gibi, nasıl sinüzit baş ağrısı yapıyor, migren baş ağrısı yapıyor. Vertigo yani baş dönmesinin de çeşitli nedenleri vardır. En sık nedeni iç kulak hastalıklarıdır. Neden? Çünkü denge merkezi iç kulaktadır. İkinci sık nedeni nörolojik nedenlerdir. Yani beyinde bir sıkıntı vardır. Sinir sisteminde bir sıkıntı vardır. Üçüncü işte yalancı baş dönmesi dediğimiz durumlar vardır. Tansiyon düşüklüğü, tansiyon yüksekliği, kalp çarpıntısı, işte e, kanda bir takım parametrelerinin yükselmesi, düşmesi, bunlar da yalancı baş dönmesi yapar. Yani gerçek baş dönmesi iç kulak hastalıklarıyla ilgilidir ve bu da kulak burun boğazla ilgilidir.
Hı hı.
Denge merkezi nerededir? Kulak kemiğimizin içindedir. Kulak kemiği kulağımızın arkasındaki bölge ve derinde bir organdır. Salyangoz gibi bir organdır. Baş kısmı da denge merkezidir. İçinde denge sıvıları, denge hücreleri, denge kristalleri, denge siniri gibi önemli yapılar vardır. Bunlarda etkilenme oldu mu baş dönmesi ortaya çıkar. En sık kristal oynaması dediğimiz B P P V hastalığını biz görürüz.
Hı hı.
Bu, e, ikinci sıklıkla denge sıvı basıncı artış hastalığını görürüz.
Hı hı.
Meniere deriz. Üçüncü sıklıkla denge sıvı kaçağını görürüz. Dördüncü sıklıkla denge siniri iltihabını görürüz. Beşinci sıklıkla da iç kulak migrenini görürüz. Böyle detaylı işte teşhis koymak bilgi, birikim, deneyim ve teknoloji gerektirir.
Hı hı. Hı hı.
Biz de bu bölgede ilk ve en donanımlı baş dönmesi merkezi kurduk. Bu saydığım iç kulak hastalıkları ile ilgili baş dönmesinin hangisi olduğunu net bir şekilde ortaya koyabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara da etkili ve kalıcı çözümler bulabiliyoruz.
Birazcık anlattınız ama yarımda kaldı, reklama gittik. E, dilerseniz yine aynı konuyla devam edelim. Tabii siz birkaç sebebini saydınız baş dönmesinin ve özellikle de daha çok e, kulaktan kaynaklanan sebeplere değindiniz.
Evet.
Peki bu saymış olduğunuz sebeplerden hangileri aslında daha tehlikelidir baş dönmesi konusunda?
Ya tabii baş dönmesini yaşayan hastamız bir kaygı, endişe ve panik atak içine giriyor.
Hı hı. Hı
Çünkü kişinin kendisini dönmesini hissetmesi veya çevresinin döndüğünü hissetmesi çok kötü bir duygu ve kötü bir şey olabileceğini hep düşünüyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama bizimle ilgili hastalıkların hepsi iyi, yani hepsini biz tedavi ediyoruz ama mühim olan ne olduğunu ortaya koymak.
Hı hı.
Hepsinin de farklı farklı tedavi yöntemleri var. Kulak burun boğazla ilgili, yani baş dönmesinin en sık nedeni kulak burun boğaz denge merkezinin bozulması ve bununla ilgili e, olan nedenlerin hepsini de biz ayrı ayrı teşhis edebilirsek hepsinin de tıpta geliştirilmiş kendine has tedavi yöntemleri var. Hiçbiri de kötü değil.
Hı hı.
Hepsi de tedavi edilebilir hastalıklardır.
Yani tehlikesi yok mudur baş dönmesi ya da vertigonun? Bir...
Ee, tedavi edilebilir bir hastalıktır baş dönmesi.
Hı hı.
Tabii nedeni neyse, örnek veriyorum. Diyelim kristal oynaması olarak bilinen B P P V diye kısalttığımız bir hastalık var. En sık biz bunu görüyoruz. Kişi ani hareketle, baş hareketiyle sağa sola dönünce çok şiddetli bir baş dönmesi yaşıyor. Ve bu bir dakikanın altında sürüyor. on saniye, on beş saniye, yirmi saniye ve geçiyor. Ve bu şiddetli olunca bulantı merkezi uyarılıyor ve bulantısı oluyor.
Hı hı.
Tabii böyle olunca o kişi diyor ki acaba beynimde bir tümör mü var? Bir damar mı tıkanmış?
Hı hı.
Kötü bir hastalığım mı var? Ve hemen nereye koşuyor? Acile koşuyor. Acilde tomografi çekiliyor, M R çekiliyor, nörolojiye gidiyor. Nörolojide bir ton tetkikler yapılıyor. Daha sonra kardiyolojiye gidiyor, kalp inceleniyor, dahili olarak muayene ediliyor. Ve hepsine diyorlar ki hiçbir şeyin yok, yani tertemiz, bu baş dönmen bizimle ilgili değil, kulak burun boğazla ilgili olabilir. Bir kulak burun boğaz uzmanına görünün diyor.
Hı hı.
Hasta en son bize geliyor. Ama e, en son bize geliyor ve biz kolay bir şekilde muayene ile bu hastalığı teşhis edebiliyoruz, kristal oynamasını.
Hı hı.
Ve e, tıpta gelişti ve modern tanı yöntemleriyle e, biz bunu e, tespit edebiliyoruz. Tabii bu cihazlar olmadan önce de poliklinikte bunu teşhis edebiliyorduk. Ve teşhisimizi koyduktan sonra aynen kırık çıkıkçı gibi manevralarla bu hastalığı tedavi edebiliyoruz ve hasta mutlu sonla evine gidebiliyor. Ve bu şekilde bir serüven yaşıyor. Yani kristal oynaması olan bir hasta, örnek veriyorum. Yani bir haftadır başı dönüyor. İşte birçok bölüme gidiyor. En son işte bize geliyor. Bu tabii biraz tıpta yeni bilgiler. Yani çok bilinmiyor. E tabii baş dönünce hemen herkesin aklına kötü şeyler geliyor.
Hı hı.
Ama bir kulak burun boğaz uzmanı önce görürse en sık görülen nedeni ekarte etmek gerekiyor. Ama biz en az görülen nedeni araştırmaya başlarsak bir kuyunun içinde çıkamaz duruma düşüyoruz. Dolayısıyla bir hastalık varsa en sık bu hastalığı ne yapar? Onun üstüne gitmek lazım.
Hı hı.
Onu ekarte ettikten sonra diğer nedenlere ulaşmak lazım. Ama bizde maalesef bu ters oluyor. En az ne görülür o aklımıza geliyor ve o araştırılıyor. En sık neden en son görülüyor.
Hı hı.
Ee, en sık bu kristal oynaması ve manevrayla düzeltiyoruz.
Kristal oynaması neden oluyor peki hocam? Yani kristal oynaması.
Anlayamadım. Kristal oynaması, tabii bu kristaller virüs kadar küçük, elektron mikroskobuyla görülen partiküller.
Hı hı.
Salyangoz var, denge merkezimiz. Bu kemiğin içinde, arabanın beyni nasıl motorun içindeyse dengenin de beyni bu kulak kemiğimizin içinde ve derinde.
Hı hı.
İçinde kristaller var. Bunlar jel bir maddenin içinde gömülü vaziyette bulunuyor. Ama bu kristalleri biz açıp bakınca göremiyoruz. Ameliyatta da mikroskopla da göremiyoruz. Elektron mikroskobuyla görülen yapılar bunlar. Tabii bu jel içinde bu maddeler dökülünce iç kulakta yarım daire kanalları var. Onların içinde dolaşıyor. Tabii bunları nasıl görüyoruz? Canlı insanda göremeyiz. Filmler bunu göstermez. Ancak otopsi çalışmalarında o kemiği çıkarıp ve kadavradan elektron mikroskobuna koyduğumuzda bununla ilgili araştırmalar yapıp bilimsel gerçekleri ortaya koyabiliriz. Tabii bu kristal oynaması da yüz yıldır bilinen bir hastalık. Otopsi çalışmalarında yapılıp patogenezi, patolojisi, etiyolojisi yani nedeni ortaya konulmuş. Tabii niye oluyor? Bu yüzde seksen doksan nedeni bilinmiyor. Ama bizim gözlemlediğimiz veya klasik kitaplarda yazan bir kafa travması sonrası olabilir. Uzun süre hareketsiz kalmak, işte yatalak durumda olmak veya yatakta yatmak, uzun süre hareketsiz kalmak olabiliyor. Ee, onun dışında kulak ameliyatı sonrası bazen olabiliyor. Kafa travması sonrası olabiliyor. Ama yüzde doksan da e, nedeni bilinmiyor. E sonuçta bu niye oluyor önemli değil, tedavisi önemli.
Hı hı.
Bunu biz kolay bir şekilde tedavi ediyoruz ve hastamızı evine gönderebiliyoruz. İkinci en sık görülen bir hastalık var. Bu da Meniere dediğimiz bir hastalık. bin sekiz yüz seksen bir yılında Prosper Meniere isimli bir araştırmacı, kulak burun boğaz uzmanı bu hastalığı tanımlamış. Bu da kristal oynaması değil, İç kulakta denge sıvısı var.
Hı hı.
Denge sıvısı basıncı artışı. Endolenf e, dediğimiz bir denge sıvısı var. Bu beyinden geliyor, iç kulağın içinde dolaşıyor. E, ve bu sıvı basıncı artışı oluyor bu hastalarımızda. Bunlarda da ataklar halinde baş dönmesi, işitme kaybı, kulak çınlaması, kulakta uğultu dolgunluk oluyor. Genelde tek taraflı oluyor, daha az sıklıkla iki taraflı oluyor. Atak halinde geliyor ve e, ilk atak olduktan sonra bu sık sık tekrarlayabiliyor. Uzun süre ataklar sık tekrarlanırsa, kontrol altına alınamazsa kalıcı işitme kayıpları ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
En sonunda atak artıyor, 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 artıyor. O kulakta her atakta işitme kaybı da oluşuyor ve sinirsel tip işitme kaybıyla o kulak kaybedilince ataklar da kesiliyor.
Hı hı.
Tabii biz Menier'de ne yapıyoruz?
Menier'i de tedavi edebiliyoruz. Bu atakların süresini, sayısını, sıklığını kontrol altına alıyoruz. Birinci basamak tedavilerimiz var, ikinci basamak ve üçüncü basamak tedaviler var. Tabii bunlar akademik işler ve bu tedavileri yapan bu bölgedeki tek merkeziz. İşte birinci basamak tedavilerde ilaç tedavileri veriyoruz, tabletler.
Hı.
İkinci basamak tedavide işte kulak içine iğneyle ilaç uygulamaları yapıyoruz.
Hı.
Üçüncü basamak tedavide ise yarı beyin ameliyatı gibi kulağın arkasından e, kemiğin içinden mikroskopla ilerleyerek dakikada kırk bin devirle dönen tur dediğimiz e, kemiği yontan cihazla denge merkezine ulaşıyoruz. Keseyi açıyoruz. Oraya tüp takabiliyoruz. O kesenin drenajını sağlayabiliyoruz. Bu da üçüncü basamak tedaviler. Tabii bunlar e, dediğim gibi akademik işler ve bu tedavilerin hepsiyle de Meniere hastalığının sonuçta ataklarının süre, sayı, sıklığını kontrol altına alabiliyoruz. Hastalar e, yaşam kalitesini arttırabiliyoruz ve işine geri dönebiliyor hastalarımız. Çoğu kez Menier'li hastalarımız işini yapamıyor, işine gidemiyor, sosyal hayatını sürdüremiyor. Sonuçta bu hastalarımızı biz toplumda normal bir birey halinde, işinde, gücünde çalışan bir kişi haline getirebiliyoruz. Üçüncü işte sık görülen hastalık denge siniri iltihabı. Bu da tedavi ediliyor. Çok şiddetli. En şiddetlisi bu.
Hı.
Hasta ambulans çağırıyor. Ambulansla acile gidiyor. İşte gözünü açamıyor. İşte biz e, çeşitli e, testler yapıyoruz. Filmler çekiliyor. Her şey normal çıkıyor. Hastadan anamnez alıyoruz. İşte bir, bir hafta on gün önce grip, nezle gibi bir enfeksiyon geçirmiş. Denge sinirini eğer bu tutmuşsa bu da çok şiddetli, en gürültülü tablo ve ilaç tedavileriyle dört beş günlük, on günlük ilaç tedavileriyle bu da düzeliyor. Bazen denge sıvısı kaçağı oluyor. Yani iç kulaktan orta kulağa denge sıvısı kaçıyor. Bu rakımı yüksek yere çıkınca, kulakta basınç problemi olunca olabiliyor. Milimetrik açıklıklardan bu genelde kaynaklanıyor. Bunları da biz işte deneyimle, tecrübeyle, filmlerle, muayenelerle, testlerle ortaya koyabiliyoruz. Öyle bir durum varsa yine e, mikroskopla, mikro cerrahi ile kulağı açıyoruz. E, orta kulağı görüyoruz, iç kulağı görüyoruz. O kaçak olan milimetrik yeri bulmaya çalışıyoruz ve orayı tıkıyoruz. E, te, e, cerrahiyle bunu da çözebiliyoruz. Bazen iç kulak migreni dediğimiz bu durum da mevcut. Migren nedir? Nörolojik bir hastalıktır. E, beyine giden damarlarda vazospazm olmasına bağlı kafa içinde ağrı hissetmesi hastamızın.
Hı hı.
Bu bazen iç kulakta da olabiliyor. Buna da iç kulak migreni diyoruz. Bunu da ilaç tedavileriyle biz tedavi ediyoruz.
Hı hı.
Bir de kulakla geniz arasında östaki tüpü var. Kulağın basıncını ayarlıyor. Bu tüp bozulunca, yani kulağın sibabı bozulunca, östaki tüpü bozulunca orta kulakta basınç artıyor. Bu da iç kulağa yansıyabiliyor ve bir takım baş dönmeleri olabiliyor.
Hı hı.
Bunda da östaki tüpüne yönelik östaki balon tedavileri yapıyoruz.
Hı hı.
Kulağa tüp takıyoruz. Yani bu şekilde e, her türlü kulak burun boğazla ilgili baş dönmeleri artık tıpta tedavi edilebiliyor ama akademik düzeyde şu an.
Hı hı.
Bu bilgi, birikim, deneyim ve teknoloji gerektiriyor.
Yani hocam baş dönmesi olan bir kişi ilk olarak kulak burun boğaz uzmanına mı başvurmalı peki?
Ya kendisi dönüyorsa ya çevresi dönüyorsa mutlaka kulak burun boğaz uzmanına başvurmalı.
Hı hı.
Acile de başvurursa kulak burun boğaz bölümüne yönlendirilmeli.
Peki kulak e, burun boğaz alanında hani baş dönmelerinden nasıl korunabiliriz?
Evet.
Yani onun korunma yöntemi var mıdır?
Yani tabii e, bir kere işte e, enfeksiyonlar da baş dönmesi yapıyor. İşte kulak zarının delinmesi, kulak kemiğinin içinde iltihap olması, ama bunları daha az sıklıkla görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, baş dönmesi e, sosyoekonomik seviye artınca tanısı daha rahat konulan ve daha sık görülen bir hastalık aslında.
Hı hı.
Yani yine her işin başında kaygı, endişe, depresyon, stres, uykusuzluk, her şeyi olumsuz görme, bardağın boş tarafını görme, yaşama sevinci olmama, yaşamın güzelliklerini görememe gibi durumlar bu bir ton hastalığı tetikliyor aslında.
Evet.
Ama çoğu kez yani bu şundandır bundandır dememiz yanlış. Genel bu Covid'de anlattığım önlemleri uygulamamız yeterli.
Evet. Hocam peki baş dönmesi hangi sıklıkla, yani yaş aralıklarında görülüyor?
Ha.
Hangi yaş aralıklarında daha çok görülür?
Evet, baş dönmesi e, daha çok ya e, otuz e, işte yetmiş seksen yaş arası görülebiliyor.
Hı hı.
Hastalığın tipine göre bu değişiyor. Şimdi denge sisteminin üç bacağı var.
Hı hı.
Denge sistemimiz bir sağda bir solda iki tane. İki tane kule düşünün. Her kulenin de üç tane bacağı var. İç kulak merkez. Dengenin beyni burası.
Hı hı.
İçinde elektrik enerjisi oluşuyor. Denge sinirine aktarılıyor. Oradan beyinciye, beyne ve oradan da göze, gözler de dengenin bir bacağı ve kaslara gidiyor.
Hı hı.
Yani biz gözleri ve kasları güçlendirici egzersiz yapar isek denge sisteminin yükünü azaltırız.
Evet. Hı hı.
Biz buna denge rehabilitasyonu diyoruz, fizik tedavisi diyoruz.
Hı hı.
Bu da çok bilinmeyen bir konu ve bu bölgede de ilk biz burada fizik tedavi, denge fizik tedavisini başlattık.
Evet.
Hastalarımız oldukça fayda görüyor. Ne yapıyoruz? Örnek vereyim. Mesela koşu bandında yürürken altyazılı film izleme.
Hı hı.
Bu ne yapıyor? Gözle altyazıları biz takip ediyoruz. Yürürken de kaslarımızı çalıştırıyoruz.
Hı hı.
Yani kulenin iki bacağını güçlendirirsek kaslarımızı ve göz kaslarımızı, beden kaslarımızı ve göz kaslarımızı, üçüncü bacak denge sisteminin yükünü azaltıyoruz ve kronik baş dönmesi olan ve uzun süre tedaviyle geçmeyen hastalarımızda denge fizik tedavisi uyguluyoruz. Bu iç kulaktan göze ve kasa giden refleks yolları güçlendiriyoruz. Herhangi bir denge sorunumuz yoksa spor yapmak sağlıklı, normal yürüyüş yaparken hareketli nesneleri takip etme.
İşte araba plakalarını okuma, araçlara bakma, insanlara bakma. Bu göz radar gibi çalışıyor, kaslar da çalışıyor ve kulenin iki bacağını güçlendiriyoruz. Denge sistemimiz daha stabil hale gelebiliyor.
Evet. Peki başa alınan darbelerde baş dönmesini tetikler mi?
Ya başa alınan darbeler eğer e, tabii kristal oynaması demiştik.
Hı hı.
Böyle bir tablo ortaya çıkabiliyor. Veya eğer şiddetli bir çarpmaysa kulak kemiği kırılabiliyor. Kırık hattı iç kulak denge sisteminden geçiyor ise o da hem yüz felci hem işitme kaybı hem baş dönmesi yapabiliyor. Ama bunlar seyrek gördüğümüz tablolar, sık görmüyoruz.